Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere royalicing süslemeli kurabiye yapacağım. Malzemeleri: 1 adet yumurta akı, 4-5 damla limon suyu, 1 su bardağından yaklaşık 2 yemek kaşığı daha fazla pudra şekeri. Pudra şekerini mutlaka eleyerek kullanmanız gerekiyor. Ve 1 paket vanilya kullanacağım. Bunların hepsini güzelce çırpıyoruz. Pudra şekerini kontrollü bir şekilde ekleyin. Önce 1 su bardağı elenmiş pudra şekerini ekleyin. Güzelce çırpın. Daha sonra azar azar ekleyerek çırpmaya devam edin. Burada kontrolü şu şekilde yapıyoruz. Güzelce çırpın. Pürüzsüz bir kıvama gelsin. Daha sonra bir spatula yardımıyla bunun testini yapacağız. Çırpmaya devam edelim önce. Bir spatula ile ortasına bir çizgi atalım ve 15'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4 bu şekilde sayalım. Ve 15'e kadar saydığımızda bu çizginin kapanmış olması gerekiyor. Eğer çok hızlı bir şekilde kapanırsa olmamış demektir. Biraz daha pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Çok katı kalırsa da birazcık su ekleyebilirsiniz. Ama çok az, böyle damla damla. Ben saydım. Kıvamını gördünüz. Şimdi ben renklendireceğim bunu. Gıda boyası kullanıyorum. İster sıvı ister toz şeklinde kullanabilirsiniz. Ben pembe, mor ve mavi kullandım. Tabii bir de beyazım var. İkişer, üçer damla yetti benim istediğim renkleri elde etmem için. Siz dediğim gibi istediğinizi, ben 3'e böldüm. Daha doğrusu 4 beyazı eklemedim. Siz istediğinize bölebilirsiniz. Bu şekilde kapları alıp karıştırabilirsiniz. Ben bu karışımdan tam 15 adet kurabiye süsledim. Siz kıvamı arttırabilirsiniz. Yumurta akını ve pudra şekerini arttırarak daha da fazla kurabiye süsleyebilirsiniz. Kurabiyelerimi süslemeden önce bunları sıkma poşetine koyuyorum. Bu şekilde bardaktan yardım alarak yapabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Sıkma poşetlerini pasta malzemeleri satan dükkanlardan bulabilirsiniz. Bu şekilde sıkması daha kolay oluyor.
Evet, görüyorsunuz. Küçük göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok fazla kurabiyeyi, aynen bunların hepsini bitirdim ben. Kurabiyelere yetiyor bunlar. Dediğim gibi 15 adet, tam 15 tanesini süsledim. Şimdi sizlere nasıl süslendiğini de göstereceğim. Ucuna çok küçük makasla kestim ucunu. Daha sonra kurabiyeyi uygulamaya başlıyorum. Önce kenarlarından bir çizgi çekiyorum. Daha sonra ortasını dolduruyorum. Bir kürdan yardımıyla ya da ucu sivri bir iğne olabilir, büyük çubuklar olabilir. Bunlarla yuvarlak çize çize kenarlarından böyle yuvarlak çize çize önce kenarlarını düzeltiyorum. Daha sonra sallayacağım ve düz pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayacağım. Daha sonra üstü biraz kuruduktan sonra süsleme işlemimi yapacağım. Hemen koyarsam kurabiye üstündeki biraz sıvı olduğu için akma yapacak kenarlardan. O yüzden birazcık, yani 1-2 dakika biraz kurumasını bekliyorum ki süsleyebileyim. Süsleme işlemini ben şeker hamurundan şekiller kestim, o şekilde yaptım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir tane daha yaptım sizin için. Gördüğünüz gibi kenarlarına yuvarlaklar çize çize düzeltiyorum. Orta kısmından alıp kenarlara doğru yuvarlak çize çize düzeltiyorum. Kürdanla yapıyorum. Çok kolay oluyor bu şekilde. Daha düzgün duruyor. Üstü hafif kurumadan sakın süsleme yapmayın. Çünkü kenarlardan akma yapacaktır. Birazcık kurumasını bekleyin. Önce bir tanesini yapın, kenara alın. Öbürünün üst taban kısmını süsleyin. Daha doğrusu royalicinginizi kaplayın. Daha sonra onu kenara alıp ilk kapladığınızı alıp üstüne süslemeler yapabilirsiniz.
Videomun sonunda kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.